Ben Ayson Karabak. Bakırköy iş insanlarını bugün Ali Rıza Binboğa'yla buluşma günü. Gelin birlikte izleyelim. Kim ne söyleyecek?
Öncelikle Ali Rıza abi teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet verdik, geldin.
Estağfurullah.
Seni görmek ayrı bir ayrıcalıktır. Çünkü biz seninle büyüdük diyelim.
Estağfurullah.
Yani 13-14 yaşındaydım o zaman. Yarınlar bizim diye bu yola, bu sevdayla çıktık. Bugün de o sevdadan vazgeçmedik hiçbir zaman.
Ne var? Evet.
Allah o sevdadan da vazgeçirmesin. Çünkü bize doğru yolu gösterdiniz. Yani biz ona inanıyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
O doğru yolda yürümek çok farklı bir şeydir. Sırtımızı cama döndüğümüz zaman kimseye bir yanlışımız olmamıştır. Halkın emeğine karşı saygımız sonsuzdur. Emeğe karşı dirençli durduk. Haklarını savunduk. Onlar için bedeller ödedik, mücadele ettik. 8 yıl yattık. Çünkü neydi? Bunlar bir gerçek olan şeylerde inancımıza olan bir saygıydı. Ve onu da seve seve bir günde olsa aynı seve seve o inancımızı devam etmekten hiç arkamıza bakmadan yürürüz gideriz o şekilde.
Bravo.
Onun için iyi ki varsınız diyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. İyi.
Sizi görmek şerefti. Yani senin gibi abilerimiz bu ülke için çok değerdir. Değer yargıları ayrıdır. Onun için başarılar diliyorum. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin. Hepimize.
Huzurlu ve mutlu günler diliyorum.
Allah. Hepimize.
Bir günde müsait olursanız dediğim gibi abi kitap dağıtımı için bizim Ebuziya'da yerimiz var.
Tamam.
Onunla ilgili bir dostlarımızı, eşlerimizi toplarız. En azından hem halkımız seni görmüş olur. Halkın içine çıkmak lazım. Tabii ki yani bir yerde durmakla iş olmuyor. Bir gün Bakırköy olur, yarın Esenyurt olur, o bir gün Şişli olur. Çünkü insanlar sizi görmek istiyor. Yani sanat dünyasında tazelemek lazım, yenilemek lazım, fikir almak lazım. Bir cümle varsa onu hayatımıza koymak lazım. Yarın başka şey olur. Tekrar başarılar diliyorum Ali Rıza abi. İyi ki varsın.
Çok teşekkür ederim. Harika bir konuşma yaptınız. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Halkın içinde olmak lazım. Benim sanattaki 50. yılım bu sene. Ali Rıza Binboğa etkinlikleri yapacağız dediğiniz olaylardan bir tanesidir. Bu şekildeki halkla karşı karşıya gelmek, konuşmak, yüz yüze gelmek, kendimizi anlatmak, onları dinlemek.
Evet. Evet.
Bu 50. yıl etkinliklerini sadece İstanbul'da değil, İzmir'de, Ankara'da, Antalya'da, Adana'da, Kayseri'de, her yerde yapmaya çalışacağız. Böyle lokal çalışmalar olacak bunlar.
İnşallah.
Mesela bugün onun çok güzel bir örneğini yaptık burada.
İnşallah.
Ben çok teşekkür ediyorum çünkü harika bir düzenleme yapmış.
Dolayısıyla bu 50. yıl sanatta Ali Rıza Binboğa 50. yıl etkinlikleri vatandaşla yüz yüze gelmek, yan yana gelmek, konuşmak, dertleşmek, eğer benim eserlerimle büyüdüklerini söylüyorlarsa beraber büyüdüğümüzü söylemek ve ayrıca da biliyorsunuz biz hepimiz aslında ücra köşe çocuklarıyız.
Aynen.
Ücra köşe çocukları unutulan yer, ulaşılamayan yer, varılamayan yer ya da göz ardı edilen yerin çocuklarıyız. Biz eğer büyüdük, geliştiysek Cumhuriyete borçlu olarak büyüdük, geliştik. Cumhuriyet bize yön verdi, yol verdi, bizi destekledi. Siz yeter ki çalışın dedi ve onun gücüyle de biz belirli bir pozisyona geldik. O yüzden bu 50. yıl etkinliğini halkla beraber bunları paylaşmak için de kullanacağız ve böylece devam edeceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum güzel görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle Ali Rıza Binboğa ismini duyunca koşarak geldim. Nedenine gelince biz gençliğimizde, öğretmenliğimizde, yöneticiliğimizde ne zaman umudumu kaybetsem tünelin ucundaki ışık gibi hissettim. Yarınlar bizim cümlesiyle. Kendisine teşekkür ederim. Çok iyi gördüm. Mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Buyurun.
Sayın Ali Rıza abi onurumuzdur. Ben Ali Rıza abiyi tanıdığım için çok mutluyum. Ali Rıza abi bizim yerimiz var Esenyurt'ta, derneğimiz var. O dernekte ağırlamaktan da memnuniyet duyacağımı ifade etmek istiyorum. Bir müsait günde, bir müsait zamanda Ali Rıza abi derneğimizde ağırlamanın sözünü almak istiyorum. Saygılarımla hürmetlerimi arz ediyorum.
Rıza abi hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ben Coşkun Bostancı, eğitimciyim, öğretmenim. Bakırköy'de de Orijinal Akademi VIP kursunda kurucusuyum. Ayson Bey, Ali Rıza abinin geleceğini söyleyince sağ olsun da bizi de davet etmiş oldular. Biz öğretmenlik mesleği her gün bir sahneye çıkma şeklindedir bir bakıma. Öğrencinin, velinin huzuruna çıkıyorsunuz. Duruşumuzu, duyarlılığımızı üst seviyede göstermemiz gereken bir meslek grubundayız. Sanatçılarımız da bir bakıma eğitimci olmasını düşünüyorum. Toplumun karşısına her gün çıkan insanlar sözüyle, davranışıyla, duruşuyla toplumu bir bakıma eğiten grupta oluyorlar onlar da. Ali Rıza abi de bizim gençlik dönemlerimizde gerçekten bizde iz bırakmış abilerimizden diyeyim. Eğitimci olması açısından da kendilerine teşekkür ediyorum. Bu yönüyle Sanatçılığın vermiş olduğu duyarlılığı da üst seviyede gösteriyor. Toplumda bir deniz feneri gibi bakıp insanların yönlendirmesini, doğru yolda yönlendirmesini sağlamış oluyorlar. Duyarlı sanatçılık açısından bakıldığı zaman Ali Rıza abi herkesin istisnasız, tartışmasız örnek göstereceği bir sanatçı abimiz diyelim. Bakırköy'de sizin vesilenizle buluşmak nasip oldu. Kendilerine tekrar hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum.
Çok.
Başta Ali Rıza Bey olmak üzere saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Beni hoş bulduk. Adım Cem Ergün. Ben kendim de makine mühendisiyim. Böyle bir atmosferde hasret kaldığımız milli duyguların var olduğunu hissettim. Ve bu beni çok mutlu etti. Bunların daha ileriye taşınmasının arzusundayım. Siz değerli büyüklerimizle beraber. İnşallah biz de iştirak etmeye çalışacağız. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum bu manada. Bir dakika kuralına uymak istiyorum. Sözü tekrar komşuma bırakayım diyorum.
Çok yani.
Evet.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.